Selamlar sevgiler değerli dostum. Bu dersimizde uzman testimizdeyiz. Hemen birinci sorumuza başlıyoruz. Bir tablomuz var. Hangisi verilen bir açıklamayla eşleştirilemez diye sordu. Şöyle bir eşleştirmemizi yapacak olursak. Birinci açıklamamızı batılı anlamda ilk günlük seyahat jurnali olacak. Üzerinden zaman geçtikten sonra yazılan anlatıldığı bir kısa türdür diyor değerli dostum. Bu ise üzerinden zaman geçtikten sonra yaşananların anlatıldığı kısa bir türe biz anı adını veriyoruz. Baktığımızda. Evet, üçüncü açıklamada blog söz konusu olmuş. Kişisel web sayfası blog olmuştur. Bunun dışında dördüncü açıklamada ise günlüğün divan edebiyatındaki karşılığına ruzname adını veriyoruz. Bakın burası uymuyor gördüğünüz gibi. Nurullah Ataç'ın günlük türündeki eseri Günce'dir. Evet. Dolayısıyla doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki eserlerden hangisi günlük türünde değildir diye sordu. Şöyle bir inceleyecek olursak baktığımızda Çankaya günlük türünde bir eser değildir. Anı türündeki bir eserdir diyebiliriz Falih Rıfkı Atay'ın. Evet, üçüncü sorumuza baktık. Doğru yanlış şeklinde bir değerlendirme yapınız demiş. Buna göre günlük türünün batı alandaki ilk örnekleri Tanzimat döneminde görülür. Seyahat jurnali demiştik zaten. Doğru olacaktır. Günlüklerde nesnel değil öznel bir tutum olur. Bu yanlış bir bilgi. Günlük geçmişte jurnal ve ruzname adlarıyla anılmış. Bu da doğru bir bilgi. Buna göre doğru yanıtımız B seçeneğindeki gibi olacaktır. 4 ve 5. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız demiş. Baktık parçamıza, bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Tarihe atılmış gördüğünüz gibi dergilerin kaderi şeklinde bir başlıkta Cemil Meriç'in bir yazısının olduğunu görüyoruz bu anlamda. Şimdi bakacak olursak bir kere bilgi verildiği için açıklayıcı anlatım görüldüğünü söyleyebiliriz. Sonra meşin türbelerinde ebedi istirahate çekilirler. Burada ise değil mi, kişileştirme var. İnsani bir özellik insan dışı varlığa aktarılmış. Parçanın tamamında kitap ve dergi karşılaştırması yapıldığı için karşılaştırma zaten var. Bunun dışında kitaplar mumyalanmış, fikirlere benzetilmiş. Burada benzetme var fakat aşamalı bir durum. Yani giderek artan ya da azalan bir durum yok. Mesela o derslerinde gün geçtikçe iyi bir hale geliyordu. Aşamalı bir durumdur. Ama böyle bir şey görmediğimiz için doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Diğer sorumuzda ise bu parçayla ilgili olarak bu yargılardan hangisi söylenemez diye sordu kıymetli dostum.
Baktığımızda yazar kitapları dergileri tercih etmektedir diyor. Fakat yazar kitapları dergilere tercih etmek gibi bir durumu söz konusu değil. Bu yanlış olacak. Buna göre doğru yanıtımız C seçeneği 3 numara olmalıdır. Bunu söyleyemeyiz. İçten bir anlatım var ve özel düşünceni dile getirmiştir diyoruz. Evet, numaralanmış cümleleri yine doğru yanlış şeklinde değerlendirmemiz istenmiş. Buna göre günlüklerde olay, düşünceler, izlenimler üzerinden zaman geçmeden yazıya aktarılır. Evet, günü gününe aktarılır diyoruz. Doğru bilgidir. Edebi tür olarak günlük edebiyatımız Cumhuriyet döneminde değil, Tanzimat döneminde girmiştir. Bu yanlış bilgi. Evliya Çelebi'nin Seyahatname eseri bazı yönleri günlük türüne benzer demiştik. Doğru bilgi. Günlükler öznel yazılar olduğu için edebi değer taşımaz. Hayır, özneldir ama edebi değer muhakkak taşır. Bu yanlış bilgi olacaktır. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneğindeki gibi söz konusu olmalıdır. Evet, doğru yanlışımız bu şekilde değerlendirmiş olduk. Evet, şimdi 7. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerde verilen alt çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor değerli dostum. Burada koleksiyon sözcüğü yanlış yazılmış, çift L ile yazılmış. Aslında doğrusu koleksiyon şeklinde olacaktır. Evet. Doğru yanıtımız E seçeneğindeki gibi olmalıdır. Aşağıdaki cümlenin hangisinde kesme işaretinin kullanımı ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye sormuş değerli dostum. Şöyle bir inceleyecek olursak. Evet, kesme işaretinin kullanımı ile ilgili Boğaziçi köprümüzden derken burada bir yazım hatası yapılmış. Baktığımızda sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki olan bu özel ada bu ek dışında başka bir iyelik getirildiğinde kesme işareti konmayacağı için Boğaz köprümüzün şeklinde olmalıdır. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneğindeki gibi olacaktır. Evet, 9 ve 10. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız demiş. Şimdi baktığımızda parçamıza göre cevaplayacağız. Ne diyor? Bu parçanın noktalama ve yazımı ile ilgili olarak bu yargılardan hangisi yanlıştır demiş değerli dostum. Şimdi 3 nokta doğru kullanılmıştır diyor. Fakat 3 noktanın tamamlanmamış cümlenin sonuna konur aslında. Şimdi buraya baktığımızda insan içini dökmeden edemedi dakikalar olur dediğimde cümle aslında bitmiş. Dolayısıyla burada 3 noktanın yanlış kullanıldığını söylememiz mümkündür. Çünkü cümle tamamlanmış zaten. O yüzden 3 nokta doğru kullanılmıştır ifadesi yanlış olacaktır. Bu parçadaki fiillerle ilgili bu yargılardan hangisi yanlıştır demiş değerli dostum.
Baktığımızda bakın burada doğmuştur fiili işteş çatıldır diyor. Fakat doğmuştur fiili etkendir. Birlikte yapılma anlamı yoktur. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneği olacaktır. Evet, bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Şöyle bir parçamızı inceleyecek olursak. Bakın burada dokunuyordu. Geçişsiz fiildir. Onu dokunuyordu diyemiyoruz. B seçeneğinde edilgen fiil istemiş. Yazılır dediğimde özne belli değil. Edilgen fiildir. Hatırlattım. Onu hatırlattım diyebiliyorum. Nesne almış. Hatta onu hatırladım da diyebiliyorum. Çift geçişli olmuş. Dolayısıyla ettirgendir. Toplandık ise burada biz toplandık. Özne belli. Dönüşlü fiile örnek olarak gösterilebilir. Fakat burada işteş bulamadığımız için doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır. Evet, uzman testimizin sonuna geldik değerli dostum. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine iyi bak, hoşça kal diyorum.